Herkese merhaba arkadaşlar. Farcry üçün yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Keyifler yerindedir. Ee, videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatmada bulunacağım. Ee, kanala abone olmayı, video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi, sormak ya da belirtmek istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmında belirtin lütfen. Şimdiden iyi seyirler. Ee, en son ajanın e, kurtarmasını istediğimiz adamı kurtardıktan sonra e, bir arkadaşımızın Oliver sanki onun kardeşi diye hatırlıyorum ama bir bakalım hemen. Hayır, şöyle gelemiyoruz aşağı. Hmm. Neyse. Nerede görev yerimiz? Şurada. Hemen görev yerimize gidelim. Aslında şuradaki karakolu alsak ee, bizim için daha iyi olacak sanki. Değil mi? Önce öyle yapalım, olmadı. Şuraya gidelim. Yakında zaten şu dumanı, e, duman yükselen yerde karakol var. Yani zaten işaretleri o şekilde duruyor. Yukarıya doğru çıkalım. Ama ben en yukarı çıkmak istiyorum. Çok mu uzaklaştık? Şu göreve doğru gidiyoruz ya. Şu tepeye bir çıkmayı deneyeceğim. Sanki buradan avlamak daha kolay olacak. Hmm, deve kuşumuş bunlar ya. Onlar da lazım bana. Bir yerden bir hiç hoşuma gitmeyen bir ses yükseliyor ama. Ha, köpekler.
Deve kuşları da saldırabiliyor. Neyse biz şuradan hemen avlamaya başlayalım. Eninde sonunda e, gelecekler. Bu bir. Bu iki. Ortalığın biraz karışması lazım ama e, nedense karışmadı. Benim biraz aşağı inmem lazım ya. Buradan olmayacak. Onun mesela tepesinde silah olduğu için arkadan da inebiliyoruz. Yani bizi fark ettiler. Çok da bir önem arz etmiyor bu saatten sonra karakol. Başka bir zaman alırız. Şimdi e, göreve doğru gidiyorum ben.
You're too late. The convoy's next stop is the fishery. The pirates are moving Oliver to a chopper there.
I've got to get a vantage point before that exchange happens.
Uygun noktaya git diyor.
That ledge looks perfect.
Where's Oliver? I better wait until I see him.
O bir helikopter geliyor. Kimse yok içinde. Umarım bir bug oluşturmamıştır oyunda. Evet, birileri geliyor.
There he is.
Oliver da ee, uslu uslu oturuyor ya. Ee, kim bekliyoruz? Sanırım şu anda bir bug oluştu ya. Bir daha başlatalım görevi.
I can't let them put Ollie in the chopper. Run, Ollie, come on!
One.
Keep moving!
Oliver ölecek herhalde. Neden böyle oldu ya? Hayda. Şunları da indirsek. Çok iyi olacak. İki tane var. Yok ya, nefes almadan atınca olmuyor. Aynen bana hedef alın.
Ollie, steal the boat.
Bir sanki roket atıyor ama.
Oliver, here!
Hayır hayır. Yanımdan geçti be. Eyvah.
Get in.
Hey! Thanks for saving me. Hey, nice tats, man.
Ollie, let's get out of here!
Lan hadi. Adam roket atıyor oradan ya.
Boat! Keep the boat straight! I'm trying! Faster!
Getting away!
Neredeyiz lan? Ay ben seni kullanacağım. Hadi hadi hadi.
Yo, truck on the bridge!
Nereden çıkıyor bu roket atarlar ya?
Go! Trucks coming up on the road! Where? Wherever, shoot them!
İşte böyle. Evet. Ee, güzel güzel gidiyoruz şu anda. Eyvah, helikopter. İndirelim şunu. Gel lan buraya.
Shit, dude, helicopter! Chopper! Sorry, fucking on it! Going down!
Havai fişek gösterisi.
We did it. You saved me. And they're putting the screws to my dad. He was about to give them a ton of money.
Ollie, you would have been sold right into slavery afterward even if he'd paid.
Oh, shit. Man, this is some heavy shit, man.
<laughs>
I don't know if I can deal with this.
I know you, Ollie. You're stronger than you think. Come with me. I have someplace safe to hide you.
Hiç doktora da yük olduk o kadar demiyorlar ya.
Lisa, Daisy! I found Oliver.
Ollie!
Hey, girls! Oh, it's good to be back.
So glad you're okay.
Oh, I'm as high as a kite and the greenhouse is on fire. <laughs>
What kind of a place is this?
Wow, this has got quite a kick. Does anyone want to have a puff before I put it out?
I'm in. Hey, I'll be with you in a second. This place is like heaven.
Hey, Jason, when you have a sec, can you come over here? I have something to show you.
I got something to show you too. Come on.
Hey, I'm building a cross for Grant.
Thanks. Haven't really had time.
We have to talk.
We will. Just not now. I need to find Riley. If anything happens to that kid...
I miss you. Okay? And you're carrying all these weapons and you have all these weird tattoos and... I'm not saying you shouldn't go rescue them. I'm just worried it's affecting you.
Lisa, don't worry. I'm taking control of my life for the first time.
I know, you're right.
That's a good thing.
You've been working really hard on that, and I have a studio job waiting for you. I helped Steve.
Oh, look, I don't want to talk <laughs> about your exes right now. All right, this is my path. I've got to find it on my own.
Okay. Okay. I get it. You're stressed out. We can meet up later. I love you. Now go. Before I try and stop you again.
You better find the others.
Şimdi bunlara gerek yok. Mağaradan çıkalım hemen. Çocuğun babası zaten zenginmiş ya.
Willis, that you?
Jason, I zeroed in on your friend Keith Ramsey. A hitman who works for Hoyt purchased him. He's usually at the bar in the shantytown.
What's the guy's name?
Buck.
So his name is Buck, and he likes to
<laughs> Buck ile konuşacağız. Neredeymiş bu Buck'ın yeri? Hmm. Sanırım gittiğimiz o e, Bad Town'da, kötü kasabada duruyor. E, oraya gideriz. Onu da bir sonraki bölüm yaparız arkadaşlar. Bu bölüm kısa olacak. E, bundan sonra zaten e, görev yaptıkça e, bölümü sonlandıracağım. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. E, umarım video hoşunuza gitmiştir. Pek bir şey yapamadık. E, kanala abone olmayı, video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, sormak ya da belirtmek istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde veya bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle biraz dinleneyim ben de. Kitap okuyayım.